Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün size benimle yaz tatilinde bir gün videosu çekiyorum. Şu anda odamdayım, tek başımayım, yeni uyandım. Hüseyin arkadaşlarıyla birlikte alt katta zaman geçiriyor. Ben de bugün arkadaşlarımla buluşacağım ama öncesinde odamı toplamam lazım. Bir kendime böyle bir çeki düzen vermem lazım. Odamda toplanacak çok fazla yer var. Odam çok dağınık. Onun dışında süpürmem lazım burayı robot süpürgeyle. Daha sonrasında saçımı yapacağım. Belki bir cilt bakımı falan yaparım. Daha sonrasında arkadaşım bize gelecek. Birlikte makyaj yapacağız. Yani anlayacağınız bayağı uzun işlerimin olduğu bir gün bugün. O yüzden size vlog çekeyim dedim. Zaten siz böyle oda toplamadır, bakımdır, bu tarz şeyleri çok seviyorsunuz. O yüzden birlikte yapacağız. Şu an çok enerjik değilim çünkü daha yeni uyandım. Kahvaltı ettim, dişimi fırçaladım. Daha yeni bir şeyler yapabiliyorum. Saat bir buçuk oldu bile. Ve benim yaklaşık iki üç saatim var bu işleri halletmek için. O zaman hazırsanız birlikte yapmaya başlıyoruz. Saçımı topladım. Hala biraz paspal görünüyorum ama şu an odamın halini göstereceğim şimdi size. Şu hale bakın. Odam çok dağıldı. Şimdi robot süpürgeyi yukarı taşıyacağım. Onu çalışmaya başlatacağım. Sonra da kendim odamı toplayacağım. Zaten arkadaşım gelecek bugün. O yüzden toplaması lazım. Arkadaşım bayağı titiz bir arkadaş. Belki odamı erken bitirirsem salonu falan da biraz toplarım. Salon çok dağınık değil ama. Robot süpürge de burada. Şimdi bunu taşıyacağım. Evet arkadaşlar, başladı şu an, temizliyor. Önce bir burayı toplamam lazım. İlk olarak yatağım dağınık, yatağımı temizleyeceğim. Evet arkadaşlar, burayı topladım. Bu yastıklarım falan zaten böyleydi. Şimdi burayı toplayacağım. Bir de buraları topladıktan sonra yerleri falan da bir silmek istiyorum. Böyle güzel bir temizlik yapmak istiyorum. Her yerde çoraplarım falan var. Çok rezalet. Bu arada makinede şu an kendi kendine çalışıyor yani güzel bir şekilde, bir sıkıntı yok. Şimdi burayı toplayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kendime soğuk bir içecek yapacağım. Galiba kahve olacak bu içecek. Böyle buzlarım var ama tam buz olmamış. Baksanıza böyle hafif sulu. Şimdi bardak aldım. Böyle değişik şekilli bir bardağım var. İçine buz koyacağım önce biraz.
Ellerim temiz bu arada. Dalgona kahvesi yapacağım. Bu TikTok'ta bir ara çok ünlüydü. Sütü bu kadar dolduruyorum. Sonra kahvemizi yapacağız. Kahvemiz için de krema kullanacağım köpürmesi için. Şöyle biraz krema koyuyorum. Bu çırpıcıyı kullanacağım. Bu çırpıcı direkt köpürtüyor bakın. Böyle kremayı köpürtecek. Şeker koyacağım birazcık. Sıra kahvede. Ne kullanacağım? Bu Nescafe'nin normal kahvesi, yani bir şey değil. Ben çok kahve sevmiyorum, o yüzden az kullanacağım. Şöyle. Şimdi bunu çırpacağız. Bunun güzelliğine bakın ya. Böyle mükemmel bir kahve gördünüz mü siz daha önce? Gördün mü? Daha önce böyle mükemmel bir kahve gördün mü?
Bir yudum alayım.
Ne sıktın?
Parfüm. Biraz fazla ama yanlış.
Güzel kokuyor. Hmm. Şu an sadece kahve kısmı gelir. <laughs> Arkadaşlar ben şimdi odamı toplamaya devam ederken kahve içtim. Biliyorsunuz ki kahve yaptık ve çok acıktırdı bu beni. Ve bugün biraz daha geç çıkmaya karar verdim dışarı. Çünkü hava çok sıcak. yediden sonra çıkacağım. Şimdi kendime yemek yapmam lazım. Anne, kendime yemek ne yapabilirim? Hiçbir şey. McDonald's söyleyebilir miyim? Hayır, pilavla nohut istemiyorum. McDonald's söyleyebilir miyim? Anne telefonu ver. McDonald's söyleyeceğim. Dün arkadaşlar McDonald's dedi, ben yemedim ve canım çekti. O yüzden söyleyeceğim. Şimdi annemin telefonunu aldım. McDonald's söyleyeceğim buradan. Arkadaşlar ben şimdi siparişi verdim. dört tane hamburger söyledik annemle. iki içecek, iki tane de patates söyledik. iki iki yeriz artık hamburgerleri. Bayağı açız çünkü. Hüseyin gelirse ona veririz. Öyle yani fazladan söyledik. Şimdi gelmesini bekliyorum. Yemek yedikten sonra odamı toplamaya devam edeceğim. Arkadaşlar şimdi yemeklerimiz geldi. Yiyeceğiz hepsini.
Beni havuza yüzmeye götüreyim.
How can I say no? Götürürüm tabii. Hadi hazırlanın.
Anne. No dedin ama sanki.
How can I say no dedim. Arkadaşlar şu an Defne ile Defne'nin arkadaşını havuza götürüyorum.
Hala video çekiyor YouTuber.
Çünkü onları biraz havuzda yüzdürdükten sonra gideceğim.
Hala.
Odama tekrardan toplama yapacağım. Ama önce onları biraz yüzdürmem lazımmış.
Arkadaşlar.
Şimdi eve dönüyorum. Havuzdaydım yaklaşık bir, bir saat falan Defne'ye baktım. Şimdi eve dönüyorum. Arkadaşım bize gelecek, Zeynep. Onunla hazırlanacağız. Sonra dışarı çıkacağız. Ama önce eve gidip bir üstümü falan değiştireceğim. Çoraplarım ıslandı. Çok kötü. Eve gideyim. Odamı son bir kez beş dakikada bir toplayayım Zeynep gelmeden. Sonra Zeynep gelince makyaj falan yaparız. Son bir buraları bir temizleyeceğim hızlı bir şekilde. Sonra arkadaşımın gelmesini bekleyeceğim. Baksanıza ne kadar pis bir insanım. Bunları aşağı götürmem lazım şimdi. Allah. Evet arkadaşlar, odamı toplamıştım. Size şuraları bir göstereyim dedim. Gördüğünüz gibi bayağı böyle organize ettim makyaj malzemelerimi. Şimdi kendime hafif bir makyaj yapacağım arkadaşım gelmeden önce. Bir de belki böyle saç tarzı bir şey yaparım. Hızlıca yapıyorum makyajımı. Zaten çok ağır bir şey yapmayacağım. Böyle güzel bir yaz makyajı yapacağım sadece. Bu Maybelline'in Vinyl Link rujları süper. Kaşlarımı nasıl yaptığımı TikTok'ta çok soruyorsunuz. Böyle etrafını concealer'la çerçeveliyorum. Sonra yaydırınca böyle çok keskin kaşlarım oluyor. Evet, kirpiklerimi de tam yaptım. Zeynep geldi. Şu an annem ona kapıyı açıyor. Ben de makyajımı bitirdim. Bir tek saçım başım kaldı. Saçımı da artık Zeynep'le birlikte yaparım. Dışarı çıktığımda çekmeye çalışacağım. Dışarıda görüşürüz. Bu kadar ev toplama faslı yeter. Evet arkadaşlar, şu an eve geldim ve saat on iki tarzı bir şey. Arkadaşlarımla dışarı çıktım. Eve on biri beş geçe falan geldim. Bir saattir falan da öyle yatakta yatıyorum. Şu an evdeki herkes uyudu. Şimdi galiba duşa gireceğim. Böyle keseleneceğim. Saçlarıma bakım falan yapacağım. Sonra duştan çıkınca birlikte de bakım yapacağız. Ama saçım çok yıprandı. O yüzden duşa girmeden önce böyle bir krem kullanacağım ve saat bire falan geliyor. on ikiyi de geçti. Şimdi saçıma bu kremi full süreceğim. Sonra da duşa gireceğim. Ben böyle yapıyorum. Bu kremler normalde duşta sürmek için ama ben duştan önce sürmeyi daha çok seviyorum. Saçımda daha çok bekleyince daha çok işe yarıyormuş gibi geliyor. Eğer böyle bir şey yoksa lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Bu videonun sabahlama versiyonunu da çekmek istiyorum. Eğer siz de isterseniz sabahlamaca versiyonunu da çekerim. Yağlı ürünlerden nefret ederim bu arada. Mesela benim birkaç tane fobim var. Yağlara dokunamıyorum. Ondan sonra çok delikli şeylere ellemeyi sevmem.
Ondan sonra başka ne var fobim? Ayak fobim var. Ayaklardan çok rahatsız oluyorum. Başka karanlıkta uyuyamıyorum. Yani böyle çok azıcık loş bir ışık olması lazım. Öyle yani bunlar fobilerimdi. Şimdi gidip ellerimi yıkayacağım. Çok rahatsız oldum böyle yağlı olmasından. Burada da böyle Bodrum'da yaptırdığım saç duruyor. Bodrum'u çok özledim. Duşa gidiyoruz. Bir rahatlayalım ya, relax day. Ben duşa giriyorum. Çıkınca böyle çok kapsamlı bir bakım yapacağım. Böyle yeniden doğuş olacağız. Böyle cilt bakım falan yaparım. Bir sürü bir şey yapacağım. Bir de acıktım ben. Duştan çıkınca belki yemek bir şeyler yaparım kendime. Yemek yapmayı da bilmiyorum ama yani beni alan yaşamadı. Duştan çıktım. Saçlarıma Dalin sıkacağım. Bu Dalin'in kolay tarama spreyi. Baya güzel açıyor bu arada. Şimdi arkadaşlar kaşlarımı açacağım. Benim kaşlarımın rengi koyu. Çünkü kaşlar güneşte falan açılmıyor saçlar gibi. Bunun içinde Sesu'nun bir tane kiti var. Böyle iki tane kremi karıştırıyorsunuz ve kaşınıza sürdüğünüzde açılıyor rengi. Bunu ben her ay, hatta ayda iki kere falan yapıyorum. Sürecek bir şey bulamadığım için bunu kullanacağım. Ben bunu bayağı çok yapıyorum. Çünkü kaşım hızlı uzuyor. Evet arkadaşlar. <laughs> Saçıma durulanmayan krem süreceğim şimdi. Bakım kremi yani, bir özelliği yok. Şu uçlarını özellikle bayağı sürüyorum. Çünkü saçlarımın bakıma ihtiyacı var. Şimdi kaşlarımı silme vakti, çok bekletmeyeceğim. Yoksa Icardi'nin saçı gibi olur kaşlarım. Evet, böyle aslında kırıyorum rengini. Yani böyle sarı yapmıyorum. Sadece çok hafif sarartıyorum kaşlarımın rengini. Bence güzel oluyor bu arada. Ben seviyorum yani. Şöyle. Şöyle, şöyle. Evet bakın, sonuç mükemmel. Krem süreceğim sadece yüzüme. Yüz kremim yok mu benim ya? Of ya. Yok galiba. Abi yüzüme sürebileceğim bir tane bir krem olmaz mı ya? Ha, buradayım. Evet arkadaşlar, yüz kremimi buldum. Talgo diye bir markanın kremi. Bunu kullanacağım. Bunun kokusu çok güzel bu arada. Neden bilmiyorum ama çok güzel kokuyor. Yapısı da güzel, tavsiye ederim. Şöyle. Yüzümde baksanıza artık hiç sivilce yok. Sadece izleri var şöyle. Bunlar da geçiyor yani yavaş yavaş. Sivilce dönemini kapattım. Allah'ıma şükürler olsun. Bay bay sivilceler. Evet, şimdi kişisel bakımımı da yaptıktan sonracığıma birazdan uyuyacağım artık. Yani yeto. Yoruldum. Bütün gün odamı topladım. Arkadaşlarımla dışarı çıktım. Sesim gitti bu arada. Duş aldım, bakım yaptım. Her şey yaptım yani. Artık uyuma vakti dostum. Benim bir tane daha takıntım var. Güzel kokma takıntısı. Zaten zibilyon tane gereksiz parfümüm var. Uyumadan önce parfüm sıkmaya bayılırım. Bakın bayılırım.
Böyle o mis koku çok hoşuma gidiyor. O yüzden sürekli parfüm sıkıyorum. Biraz daha krem süreceğim yüzüme ya. Bir de Kiehl's'ın bir tane yüz kremi var bende. Biraz da ondan süreyim. Bu da küsmesin bize. Oh, yağlı yağlı uyurum artık. Evet, bence artık uyuyabilirim. Evet arkadaşlar, artık Allah'ın izniyle uyuma vakti. Sizi çok seviyorum. Umarım günlük vlogumu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bunun bir de sabahlamaca versiyonunu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu videonun da sonuna geldik. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Buradaki ışıkları kapama vakti. Okulların açılmasına hala biraz bir süre var. Umarım yaz tatiliniz güzel geçiyordur. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller. Hepinizi bolca öpüyorum. Bay bay.